Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi bugün size 20 Nisan'da yaşayacağımız güneş tutulması ile alakalı bilgi veriyor olacağım. Şimdi bu güneş tutulması arkadaşlar 29 derece Koç burcunda bir hibrit tutulma olacak. Bizim tutulmalarımız hibrit, halkalı ya da tam tutulma şeklinde oluyor. Hibrit nadir olan bir tutulmadır. Bunu daha çok Endonezya, Tayland, Avustralya, Yeni Zelanda tarafı daha net görecek tutulmayı. Biz daha az görüyor olacağız. Bu anlamda tutulmayı net gören yerlerde etkileri daha sert olur. Bizde de etkisi olmayacak mı? Tabii ki olacak. Şimdi 29 derecede bir tutulma, 29 derece bizim için krizli bir derecedir, analitik bir derecedir. Krizli bitişler ve yeni başlangıçlar demektir. Güneş tutulması bildiğiniz gibi hayatımıza gelecek yenilikleri bize gösterir. 29 derecede olması bu yeniliklerin bir tık bize zor ve krizli gelecek olduğunu gösteriyor. Şimdi haritamızda Koç burcu hangi alandaysa biz bu alanda biraz dürtüsel davranacağız. Biraz inisiyatif alacağız. Biraz daha güçlü olmak isteyeceğiz ve yenilikler yapmak isteyeceğiz. Bu anlamda burçlara etkisini birazdan anlatıyor olacağım size, fakat dürtüselliğimiz artacak, bu bilin. Kolektif anlamda da tutulmanın etkisiyle neredeyse hepimiz sabırsız, öfkeli, dürtüsel ve hemen her şey olsun modunda olacağız. Lütfen daha sabırlı ve sakin olmaya dikkat edin. Koç burcu aynı zamanda askeriye demek, liderler demek. Gündemimizde askeriye konuları olabilir, liderler olacaktır. Aynı zamanda liderlerin sağlık sorunları da gündemimizde olacak. Etkisi Mart, Nisan, Mayıs'ta olacak. Fakat azalarak devam ederek Ekim'deki diğer tutulmaya kadar etkisini görüyor olacağız. Etkisini sürekli hissetmeyeceğiz tabii arkadaşlar. Bazı tarihler vereceğim. Bu tarihlerde daha yoğun hissediyor olacağız. 7 Mayıs, 4-5 Haziran, 19-20 Mayıs ve 22-23 Temmuz. Bu tarihler arasında etkisini hissediyor olacaksınız. Tutulma yöneticisi Mars Yengeç burcunda olduğu için Yengeç'te aile, vatan, toprak demektir biliyorsunuz. Bizim ailevi konularda vatan için, toprak için savaşıyor da olabiliriz. Bir de tutulma sırasında Mars Yengeç'te 3. evde bulunacağından bu savaşımız daha çok bizim iletişimle olacak arkadaşlar. Ne bileyim internetten olur, sosyal medyadan olur. Bu alanlarda savaşımızı sürdürüyor olacağız.
Şimdi size burç burç etkilerinden bahsedeyim. Koç burcundan başlıyoruz. Tutulma sizin kendi burcunuzda olacağı için kendinizle alakalı değişiklikler yaşayacaksınız koçlar. Bu ne demek? Dürtüsel olarak adım atamadığınız, bir türlü cesaret edemediğiniz kendinizle alakalı konular neyse bunlarla alakalı değişimlere başlıyorsunuz. Zaten siz önümüzdeki 2 yıl tutulmaların etkisiyle böyle iyi bir dönüşüm yaşayacaksınız. O anlamda bu sizin ilk tutulmanız. Bundan sonraki önümüzdeki 2 yıl sizin kökten değişeceğiniz yıl. Belki çalışmıyorsanız çalışmaya başlayabilirsiniz, eğitim almıyorsunuzdur, eğitime karar verebilirsiniz. Ya da işte cesaret isteyen hangi işse hayatınızda adım atamadığınız, bir türlü başlayamadığınız konu neyse onunla alakalı adım atıyor olacaksınız bu tutulmayla. Mart ayında hareketlilik başlayacak. Mart, Nisan, Mayıs'ta tekrar yaşıyor olacaksınız ve videonun başında verdiğim tarihlerde de bunun yavaş yavaş etkilerini görüyor olacaksınız sevgili koçlar. Ama dediğim gibi 29 derecede bir tutulma olduğu için bu yaşadıklarınız biraz krizlerle olacak ama kökten değişim için hazırlıklı olun. Sevgili boğalar, şimdi bu tutulma sizin 12. evinizde olacak sevgili boğalar. 12. evdeki tutulmalar kişinin kendini fark etmesini sağlar. Bilinçaltını fark etmesi, kendiyle alakalı bazı kararlar vermesi, içe dönmesi, içini gözlemlemesi, dış dünyayı gözlemlemesi, önümüzdeki zamanlarda atacağı adımlarla ilgili karar vermesini sağlar. Mart, Nisan, Mayıs aylarında bunu yoğun yaşıyor olacaksınız. Daha sonra videonun başında verdiğim tarihlerde bunlarla alakalı değişik değişik psikolojik olabilir, dış etkenlerle olabilir, etkilerini yaşayacaksınız. Bu sağlığınızla alakalı belki bir rahatsızlığınız vardır, yeni bir şifa tekniği olabilir. Ya da metafizik anlamda kendinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. Bu anlamda bir yenilik olabilir. Gizli düşmanlarınız açığa çıkabilir. Ama kendinizi verdiğim tarihlerde bir gözlemleyin. Sizin bilinçaltınızın güçlenmesi açısından bu tutulmayı ben çok iyi buluyorum. Sevgili ikizler, tutulma sizin 11. evinizde olacak. Yani sosyal çevrenizde. Size yeni bir sosyal çevre getirebilir. Olan sosyal çevrenizle alakalı yenilikler fark edebilirsiniz. Belki orada bir değişimler gerekiyordur. Bununla alakalı gruplarınız değişecektir sevgili ikizler. Kazançlarınız artacak. Derneklere üye olmak isteyebilirsiniz. Yeni hedefleriniz olacaktır. Ama 29 derecede bir tutulma olduğu için bunlar biraz krizlerle olacak. Şöyle kazancınız artar ama hani artsın mı artmasın mı nasıl olacak, sürüncemede kalan işleriniz olacak. Bu hop diye bir günde olacak bir şey değil. Tutulmayla alakalı yaşayacağınız tarihleri videonun başında verdim. Bunlara dikkat edersiniz. O tarihler tutulmanın getirdiklerini yaşıyor olacaksınız.
Sevgili yengeçler, tutulma sizin 10. evinizde, kariyer evinizde olacak. Yani kariyerinizde aşama aşama değişimler görebilirsiniz. Mart, Nisan, Mayıs ayında bunların yoğun yaşanacak. Devamında ise Ekim ayına kadar verdiğim tarihlerde tekrar yeniliklerini yaşıyor olacaksınız. Bu terfi olabilir, iş kurma olabilir, yeni bir eğitim almak ya da aldığınız eğitimi artık tamamlayıp bununla alakalı bunu paraya döndürme şeklinde olabilir. Köklü değişimler size gelecek. Evlilik olabilir, boşanma olabilir, sosyal statünüzde bir değişim olacak siz sevgili yengeçlerim. Aslan Burcu ise bunu 9. evinde yaşayacak bu tutulmayı. 9. ev bizim akademik alanda başarılarımızdır. Belki üniversiteye devam etmek isteyeceksiniz, yüksek öğrenime başlamak isteyebilirsiniz. Bu tutulmayla yurt dışında eğitim olabilir, yurt dışına taşınma olabilir, yurt dışındaki akrabalarla alakalı başka düşünceler olabilir. Ya da ben Aslan burçlarında şöyle düşünüyorum. Eğer boşanmış bir aslan burcuysanız ikinci evlilik de yapabilirsiniz. Çünkü Plüto sizin 7. evinizden geçtiği için bu anlamda sizi yapılandırıp ikinci bir evlilikte bu tutulmayla yaşayabilirsiniz. Bu tutulmanın etkileri Mart, Nisan, Mayıs'ta olacak ama videonun başında verdiğim tarihlerde de etkilerini alıyor olacaksınız ta ki Ekim ayına kadar. Sevgili Başaklar, tutulma sizin 8. evinizde olacak. Şimdi bu tutulmayla beraber finansal konularda bir yapılanmanız olacak. Bir yenilik, cesaret edemediğiniz, adım atamadığınız konu her neyse bununla alakalı bir konuya adım atacaksınız. Mart, Nisan ve Mayıs aylarında yoğun yaşayacaksınız. Devamında ise Ekim ayına kadar videonun başında verdiğim tarihlerde etkilerini hissediyor olacaksınız. Ortaklık kazançlarınız değişebilir, vergi, nafaka, buralarda yenilikleriniz olabilir. Eşinizden gelen kazançtan artışlar olabilir. Bu da yani başkalarından gelen kazanç. Bu da hani bir artış yaşar ve burada da bir kolaylık size sağlanabilir. Aynı şekilde kökten değişimler, işinizle alakalı kökten değişimler de bu tutulmayla yaşayabilirsiniz. Hazırlıklı olun sevgili Başaklar. Sevgili teraziler, siz bu tutulmayı 7. evinizde yaşıyor olacaksınız. Yani ikili ilişkilerinizde bu tutulmayla beraber bir yapılanmaya gireceksiniz. Mart, Nisan, Mayıs aylarında bunu yoğun yaşıyor olacaksınız. Devamında ise videonun başında verdiğim tarihlerde etkisini Ekim ayına kadar sürecek. Bilginiz olsun. Siz sevgili teraziler, krizli bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bir evlilik olabilir, bir boşanma, bir ayrılma olabilir ya da Plüto 5. evinizden geçtiği için bir bebek haberi de bu tutulmayla alabilir. Bir doğum olabilir. Yani çocukla alakalı gündemlerde size bu tutulma getirebilir.
Aynı şekilde tutulma yöneticisi Mars da sizin 10. evinizde olduğu için tutulma sırasında hani ben evlilik şeklinde yoruyorum bu tutulmayı size ama tabii ki hayırlısı olsun. <laughs> Sevgili akrepler, siz tutulmayı 6. evinizde yaşayacaksınız. Yani kariyerinizle alakalı bir değişim olacak. Bu Mart, Nisan ve Mayıs aylarında yoğun yaşayacağınız, yani dürtüsel olarak adım atamadığınız kariyerinizde bir türlü başlamaya fırsat bulamadığınız ya da adım atmaya cesaret edemediğiniz konular her neyse bu konulara bir başlangıç yapacaksınız. Ve Ekim ayına kadar sürecek bu etki, videonun başında bazı tarihler verdim. O tarihlerde de yoğun bu etkiyi alıyor olacaksınız. Ne olacak? Günlük işleriniz değişecek, günlük sorumluluklarınız değişecek. Belki işinizi değiştireceksiniz, iş ortamınızı değiştireceksiniz ya da sağlığınızla alakalı bazı problemler olacak. Kendinize dikkat etmenizi isteyecek bu tutulma ve kendinizle ilgilenmeye başlayacaksınız. Yöneticiniz Mars 9. evde. Bu da size işinizle alakalı uğraşırken bazı mahkeme konuları da verebilir. Bu konularda da hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Sevgili yaylar, yükselen yay, sizin tutulma 5. evinizde olacak. Yani flörtlerinizle alakalı gündemleriniz olacak. Yeni bir flörte başlayabilirsiniz. Halihazırda devam eden bir ilişkiniz daha ciddiyete taşınabilir. Yoğun olarak Mart, Nisan ve Mayıs aylarında bunu yaşıyor olacaksınız. Devamında ise Ekim ayına kadar videonun başında verdiğim tarihlerde etkisini görüyor olacaksınız arkadaşlar. Burada yeni bir ilişki olabilir, yeni bir yatırım olabilir, bebek haberi olabilir, hamilelik haberi, doğum olabilir gibi gibi gündemleriniz. Çocuğu olan bir yay burcuysanız çocuklarınızla alakalı gündemleriniz olacaktır. Fakat tutulma biraz krizli bir derecede olduğu için bu gelen gelişmeler biraz krizli olabilir. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sevgili oğlaklar, tutulma sizin 4. evinizde olacak. Bu ne demek? Yani Mart, Nisan ve Mayıs aylarında evle alakalı gündemleriniz artacak demek. Bu ev almak, ev satmak, taşınmak, ülke değiştirmek, şehir değiştirmek gibi gibi gündemleriniz olabilir. Aile büyüklerinden birinin sağlığında bir problem olur, onunla ilgilenmeniz gerekebilir. Evde tadilat olabilir ya da toprak alıp satmayı da gösterir biraz. Dördüncü ev, hani bir arsanız vardır, ne bileyim arsaya bir ev yapmak istersiniz gibi gibi gündemleriniz olacaktır. Aynı şekilde cesaret edemediğiniz, yani taşınmak belki cesaret edemediğiniz bir konuysa bu tutulmayla size bir dürtü olarak cesaret gelecek ve adım atacaksınız. Sonlanma biraz zor olur ama bu tutulma size adımı attıracak sevgili oğlaklar ve kovalar.
Sevgili kovalar, siz bu tutulmayı 3. evinizde yaşıyor olacaksınız. Yani yakın çevrenizle alakalı bir değişim olacak. Yani belki hani bazı görüşmek istemediğiniz insanlar vardır, bir türlü kopamıyorsunuzdur. Bu tutulma size bu cesareti verip bunu yapmanızı isteyecek. Araç almak istiyorsunuzdur, alamıyorsunuzdur. Bu tutulma bu anlamda sizi destekleyecek. Aynı şekilde yakın çevrenizin değişmesi, belki bir eğitim var, eğitime gidemiyorsunuz. Eğitim hayatınızla alakalı da adım atamadığınız konu neyse sizi bu tutulma destekleyecek ve dürtüsel olarak adım atıyor olacaksınız. Fakat tutulma yöneticisi Mars'tan dolayı sizin özellikle Mart, Nisan, Mayıs aylarında trafikte ekstra dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Lütfen ve devamında ise Ekim ayına kadar videonun başında verdiğim tarihlerde trafikte dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili balıklar, tutulma sizin ikinci evinizde sevgili balıklar. Yani sizin kazançlarınızla alakalı yenilikler size getirecek. Şimdi tutulma Jüpiter destekli, yani biraz büyütme etkisi olduğu için gelen paralarda büyüme olacak, artma olacak. Eşten gelen paranız artabilir, işten gelen paranız artabilir. Finans olarak yatırımın, bereketin olduğu bir tutulma olacak bu sizin için. Mart, Nisan, Mayıs aylarında bunu yoğun göreceksiniz. Devamında ise Ekim ayına kadar başta verdiğim tarihlerde bunun etkisini hissediyor olacaksınız. Para kaynaklarınız da değişecek sizin sevgili balıklar, ama dediğim gibi tutulma biraz krizli tutulma olduğu için bu değişimleri siz krizlerle yaşıyor olacaksınız. Bilginiz olsun. Sevgiyle kalın.